Wanna be the greatest.
İlerle.
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest.
İlerle. Hop.
I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement.
Gol mü? Oynar mı?
Statement, the top is so vacant.
Oynayamadı.
I don't hear shit that I think is amazing.
De Bruyne, De Bruyne, Ronaldinho'da.
Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces.
Flex'ten Imbola, Imbola'dan tekrardan Flex'e.
Hey, give me that crown.
İnanılmaz.
Get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now.
Herkese selamlar dostlar. Ben Grave ve dostlarım, bugün sizlerle birlikte eFootball iki bin yirmi dört Mobile'in yeni bölümüne hoş geldiniz dostlarım. Bugün yeni sezon, yeni e, klasmanlar yenileniyor. Şöyle yeni verileri indirelim dostlarım. İndirmeye geçelim. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok çok mutlu olurum. Videoya da şöyle bir yirmi beş like gelirse çok mutlu olurum kankam. Bildiğiniz üzere like'larınız bizim için çok çok önemli. Videoyu daha çok öne keşfete çıkarması için like'larınız gerekli. Desteklerinizi sunun kankam. Zaten ücretsiz bir şey. Şöyle devam edelim kankam. Yeni yeni ne vermiş ona bakalım. Partner Clubs, Clubs bir vermiş. Güzel. Pumas üç tane beleş kutu vermiş. yirmi G P vermiş. iki bin yedi yüz e, futbol parası vermiş. Beceri antrenman programı dört vermiş. Güzel kankam. Bu arada e, ligi üçüncü klasmanda bitirdim. E, bazı dostlarımız çıkıp da bana e, kadrondan çıkıp da böyle bu kadroyla güzel yerlere gelemezsin falan filan diye laflar söylemişti. Kankam ben oyunu eğlencesine oynayan bir kişiyim. Zaten oyunu o kadar ciddiye alıp da böyle klasman bire ya da sıralamaya gireyim diye bir şey demiyorum. Sadece eğlenceme bakıyorum. Eğlenceme çıkıp zaten oyunumu oynayıp geçiyorum. Zaten e, dünkü maçlarımı izlediyseniz birçok maçımı salmış bulunmaktaydım zaten. Umurumda değil kankam, ben eğlenceme bakarım veya sizin eğlenmenize bakıyorum zaten. Çıkıp da oyuna onlarca para yatırıp da şu kutuyu alacağım, şu oyuncuyu alacağım diye bir iddia sunmuyorum. Herkesin hayat standartı farklı oluyor. Yani benim belki başka yerlere para harcamam lazım. Belki yani oyuna yeterince para harcayamıyorum. Evet haklı, bir yandan da haklı kardeşimiz ama bu zamanda kanka merkez yani kadronun parana bakıyor. Yani siz sadece paraya bakmayın dostlarım. Şöyle eğlencenize bakın. Verin desteği, zaten ücretsiz bir şey. Bir yerlere gelmeye çalışıyorsak bu dost, bu yolda bize destek olun. Desteklerinizi sunun kankam, zaten fazla bir şey istemiyoruz. Şuradan Partner Clubs'ın ilk direkt zaten Partner Clubs'ın böyle bir ücretsiz bir şeyini vermiş. Zaten ben hemen hemen altı tane yakın oyuncuyu almıştım. Şöyle ücretsiz vuralım kankam, ne gelecekse beklerim yani. O kadar güzel bir şey vereceğini zannetmiyorum. Zaten Lewandowski'yi falan almıştık. Şöyle bakalım. Kusura bakmayın yani dostlarım. Sizin de böyle başınızı ağrıttım. beş yıldız geldi. Bakalım kim geliyor. Kim bu?
Alejandro geliyor. Güzel kankam. Ya fazla kankam bu kadar şey yapmaya gerek yoktur. Bu kutuları açmaya ihtiyacım yoktur. Yani kankam kusura bakmayın, sizin de başınızı ağrıttım ama bunu söylemem lazımdı. Üçüncü klasmanda bitirdim. Yani ben de biliyorum, böyle tekrardan dile getireyim. Ben de yükseltmeyi biliyorum ama gerek yoktur kankam. Büyük ihtimalle altıya ilerletecek bizi de. altıncı klasman aynen öyle devam edelim. yirmi üç bin G P, dört bin D P, bin D P de öyle verdi. Güzel kankam. Şöyle hızlı bir şekilde maçımıza geçelim. Rakibimiz bulundu. üç çubuk bulundu kankam. Güzel. Umarım güzel bir rakip gelir. Şöyle bakalım. iki bin dokuz yüz kırk dört geldi. Olsun kankam. altıncı klasman maçı olacak zaten. Hop şöyle. Oo, bizim birçok oyuncu üstü gösteriyor kankam. Bakalım şimdi. Voleyi şöyle alalım. Keyboard şöyle alalım kankam. Başka başka başka. Sen kankam gel lan, bu maçlık seni de oynatayım şöyle. Tamam, rakibimizin kadrosuna bakalım kankam. Çalhanoğlu falan filan var. İyi kankam, güzel. Rakibimiz dört dört bir üç oynuyor herhalde. Öyle gördüm şu an, yanılmıyorsam. Şöyle yapalım, maçımıza geçelim. Dostlarım dediğim gibi siz de bize desteğinizi esirgemeyin kankam. Fazla bir şey istemiyoruz kankam. Ben sizlerin gözlerinize hitap edecek, eğleneceğiniz tarzda videolar çekmeye çalışıyorum. Siz de benden bir like'ı eksik görmeyin kankam. Siz de aramıza katılın. Ka- kanalımıza abone değilseniz abone olun kankam. Zaten yeni geldiysen eğer keşfine düştüyse bu video, girip kankam eski videolarıma da bakabilirsin. Kaliteli işler yapmaya çalışıyorum. Yani öyle kötü bir içerikler de çıkarmaya çalışmıyorum. Yani kapağından tut, kapak fotoğraflarından tut, başka başka şeylerine kadar en kalitelisi olma şartıyla yapmaya çalışıyorum. Bu arada rakibimiz iyi oynamaya başladı. O niye? Şöyle Ronaldinho'dan ilerleriz kankam. Hop, şu tarafa doğru oynarsak. Aldın. Yapma lan. Rakibe takıldık. Çalhanoğlu'dan
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
al. Biz de olsa kaptırmıştık <laughs> mesela. Güzel güzel, tamam. Aldım. İnanamıyorum. Kaptırırız dedim mi? Yani yalan da söylemiyorum kankam. Az önce gördünüz, direkt kaptırdı. Şöyle verdim. Aldım. Oynadım. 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 Açmazsan ayağından. İlerle. İlerle.
Get in my way and to be put down. It It ain't your place, all this my town.
Gol lan. <laughs> Gol gol gol.
If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, I'm losing shit.
Kankam bir sıfır. Biz etmeye gerek yoktur kankam, gol. Bu normal sıradan. Güzel ilerleyelim kankam. Van Dijk'tan baskı. De Bruyne, De Bruyne'den, Luis Figo'dan, Luis Figo'dan James, James'e, James'ten Imbole'ye, Imbole'ye gelmedi. Bizde olsun. Muslera'dan uzaklaştırma düşüncesi. Zani, Zani, Zan, konuşamadım lan. Bırak. Zaha'ya, Zaha'dan James baskı. Mertens, Mertens'ten Zaha'dan çıktı bizde. James Van Dijk'a doğru, Van Dijk'ten ileri tarafa doğru. Imbole'den düşer mi? Flex'e, Flex'ten oyna kankam. Şöyle aldım. Yapma lan. Oyna. Oyna. Tamam. Attın. Çok ileri oynadım. Şöyle açtım. Gelir mi top? Geldi. Oynadım. James'ten indirdi. De Bruyne, De Bruyne'den. De Bruyne yapma bunu be. Şöyle çekti. Muslera. Dostlarım ciddi ciddi gol atsam mı diye düşünüyorum da eğlenelim ya. Şöyle açtım kankam Ronaldinho'dan De Bruyne'ye doğru. De Bruyne'ye gelmedi top. Faul bizde mi onda mı? İhtimalle biz yaptık. Yol güzel. Tamam. Bakalım şöyle. Oynadım. Hop. Gol mü?
Get in my way and to be put down.
Gol mü?
It ain't your place, all this my town.
Gol gol. Sen rahat ol kankam.
If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, I'm losing shit.
Ronaldinho var burada ya. Rahat ol kankam. İnanılmaz. İnanılmaz.
Siktir lan.
<laughs> Tamam, o kadar abartmaya gerek yoktur kanka. Oynadım. De Bruyne, De Bruyne'den Ronaldinho'da. Flex'ten Imbola, Imbola'dan tekrardan Flex'e. Flex!
Flex'in Flex'in adını da bilmiyorum kankam abi bu oyuncunun. Flex diyelim. Ben buna Flex adını koydum. Bunun şutu çok kötü kanka. Ben şutundan dolayı kullanmıyorum bu oyuncuyu. Muslera'dan Degaj geldi. Degaj'dan bizde olsun.
Two added minutes has been indicated.
Oyna. Ronaldinho, Ronaldinho'dan oynadım. Oyun alamadım lan. B Boye. Boye. Boye'den teke tekeden ilerle. Çocuğu gitti adam. İlk yarı iki sıfırlık üstünlükle bitirdik kankam. Şöyle ilerleyelim. Bakalım lan. Imbole'nin yerine kim oynatsam?
Update announcement, an exciting one too. We're about to announce today's lottery numbers.
Hmm, kim oynatalım?
Please watch the screen if you have a ticket.
Kimse oynatmayacağım. Imbole devam etsin kankam. Birazcık daha devam edelim. Icardi'den Mertos, Mertos'tan Çalhanoğlu, Çalhanoğlu'ndan Aydın. Tamam aldım. Oynadım. Oynadım. İlerlerim.
Life, cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning. Oh, and this is just the beginning. I need a big
Uy! Ah lan. Oynadım. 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 Yapma lan. Böyle açsam ne olur? Böyle de oynayabilirsem oynayamadım. Bizde olsun. Tamam bizde. James'ten Robertson aldı. Şöyle oynadım kankam tekrar tekrar oyun. Zaha. Zaha'dan Icardi'ye. Icardi'den ben de ben de ben de ben. La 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 la. Şaka maka gidiyor ha teke. T T T T'den Van Dijk.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
Oynadım. Ronaldinho. Ronaldinho'dan şöyle Imbole'ye doğru top geliyor. Imbole'den oynadı. Ama Robinson çekti kankam. Orada bir faul olması lazımdı. Niye vermedin? Aldım. Imbole. Imbole'den şöyle açan. Ya açsana kankam orta pozisyonu ya. Böyle ananı bilmem ne yapayım desin. Şöyle Ronaldinho'dan bir orta geldi. Imbole. Imbole kafayı vuramadı. De Bruyne gelmedi top. Van Dijk. Van Dijk. Icardi. Icardi ayak koydu. Icardi gidiyor. Icardi. Icardi. Bir daha. Oynar mı? Oynayamadı. Zaninello'dan güzel. Dida. on numara beş yıldız kankam. <laughs> Çalhanoğlu'dan bir orta geldi. Felix hop şöyle oynadım. De Bruyne çıkıyor. De Bruyne. De Bruyne'den Ronaldinho'ya. Ronaldinho yan tarafında koşan Robert. Robert'ten ne yaptı lan o? Şöyle Çalhanoğlu'dan Mertens, Mertens'ten Zaniolo'dan mükemmel bir pas çalım oldu. Zaha'dan Icardi'ye, Icardi'ye gelmeden ayak koydu. Ronaldinho, Ronaldinho'dan De Bruyne'ye, De Bruyne'ye gelmeden şöyle oynayalım kankam. De Bruyne, Figo. Figo'dan bir çalım mı geldi? Şöyle oynadım. Oynadım. Yapma abi. Zaha, Zaha ilerliyor. Zaha'dan Icardi'ye, Icardi bizde. Öyle Van Dijk'a, Van Dijk'tan Robert, De Bruyne. Oo, çok büyük hata, çok büyük hata. Dakika seksen altı oynadı. Mertens, Mertens'ten Robert, Ro-, hop, hop. Yapma lan.
There will be one minute added time.
Ayhan. Ayhan'dan Tete'ye. Tete'den güzel bir orta gelir mi? Tete'den güzel bir orta. Van Dijk. Kaleci. Şöyle indirir. Gol olsun. Direkte patlayan top. Gol olsun dedik. Rakibe son anda bir gol fırsatı sunduk ama rakip değerlendiremedi. Kankam güzel bir geldi. Video hoşunuza gittiyse videoya like atıp kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamını gelmesini, gelmesini istiyorsanız bol bol like'ları gömçürün kankam.
And a quick reminder today, please make all dustbins located by the entrance gate.
Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz.